Bir şey demedim. Ahmet kaç yaşındaydı biliyor musun?
Kaç yaşındaydı?
Ha? Ahmet de on dört yaşındaydı. Dünya fani, ölüm ani. Bir kere öpsem ne olur yani.
Ya
Aslan, son bir kere öpeyim dedim seni. Çünkü bugün mezarı boylayacaksın galiba.
niye?
Sana kötü bir şey yapmak istemiyorum ama bunu gerektiriyor her şey. Gel gel gel, seninle bir işimiz var. Hatırlıyorsan burayı hatırlamıyor musun bilmiyorum ama burada Ahmet can verdi. Biliyorsun değil mi? Abin nerede senin?
Bilmiyorum. Bana dedi ki hemen geleceğim dedi. Sen git dedi, ben geleceğim dedi.
Benim yanımda olduğundan haberi var mı?
Evet.
Var.
Evet.
O zaman ortalık karışacak. Vaziyet alın.
Niye böyle konuşuyorsun?
Bilmiyorum. Birazdan öğrenirsin. Niye böyle konuştuğumu. Aynen.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Aa, İn lan aşağıya. İn lan aşağıya.
Ne yapıyorsun ya?
İn lan aşağıya. Allah belanı verecek, Allah belanı verecek.
Yapma.
Yavşak, senin yüzünden vicdan azabı çekiyorum ben kaç gündür.
Yapma.
Niye yapmayayım?
Yapma.
Ni
Yapma.
Niye yapmayayım?
Yapma. Tayfun abim seni yaşatmaz.
Hiçbir şey yapamaz. Hadi görüşürüz.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.
Cinayet işledim, cinayet işledim. Cinayet işledim. Arkadaşlar şu anda bakıyorum gözükmüyor. Hani bakıyorum gözükmüyor şu anda. Çok karanlık olduğu için aşağıda ışığımız yetmiyor gençler. O yüzden, o yüzden bilin ki öbür tarafı boyladı, öbür tarafı boyladı moruk. Yani Yunus, sana böyle yapmak istemezdim ama beni zorladın, beni zorladın, beni zorladın. Attım seni uçurumdan aşağıya artık. Seni uçurumdan aşağı attım. Küçüksün müçüksün tamam, Mert ile de iyi anlaşıyorsunuz tamam ama her şeyin bir sonu var Yunus. Tayfun büyük ihtimal bundan sonra benim peşimde. Geri dönecek büyük ihtimal. Maskeyi takıp eski günler devam edecek büyük ihtimal ama her şeye hazırlıklı olmalıyız Çavdar Ekmeği ailesi. Her şeye. Elimizden ne geliyorsa yapmalıyız arkadaşlar. Yanımda olduğunuza bana söz verin ve yorumlarda belirtin. Ben size güveniyorum.